Evet arkadaşlar, bugün sizlerle bir motor yapımını göstereceğim. İlk önce şöyle bir parça alıyoruz. Sonra böyle bir tane böyle bir parça alıyoruz. Onu tam böyle takıyoruz. Böyle. Sonra bir tane daha aynısını alıyoruz. Onu da diğer tarafına takıyoruz. Şöyle. Ondan sonra bir tane şöyle bir parça alıyoruz. Bu parçayı da tam böyle buraya böyle takıyoruz. Ondan sonra ondan sonra şey yapıyoruz. Em, ne, nerede o? Şu parçayı takıyoruz. Şöyle bir kol parçasına tam bakın şuradaki yere takıyoruz. Tamam. Ondan sonra ondan sonra şöyle bir lastik alıyoruz. O lastiğin içine şundan takıyoruz. Böyle. Ondan sonra onu bir kenara koyup aynısından böyle bir tane daha yapıyoruz. Ondan sonra onu böyle takıyoruz buna. Sonra yine aynısını alıp diğer tekerleği de alıp buraya böyle takıyoruz. Böyle motorumuz oluyor. Bay bay. Yorum atmayı unutmayın.